Savunabilecek miyiz?
Savunuruz savunuruz, ben buraya yapıyorum. Buraya ama spot yedim. Hoş değil. Hayır ya.
10
No.
kişiyi ne ara buldun lan hayvan?
Mermi yok ya.
Ben bugün hiç puan yapamam ya.
Yaparsın yaparsın.
Öyle artık.
Benim karakter niye nefes tutuyor ya? Ben onu değiştirdim.
Bas çek değil mi senin nefes? Öyleydi.
Toggle.
Tamam, toggle.
Hayır, onu ben hold yaptım sonra işte. Tutmasın diye.
Geri toggle'a dönmüş demek ki. Bunlar yine tellere geldiler bu arada. Biraz ileri gidin. Alacaklar yoksa.
Oğlum alıyorlar lan. Aman be.
Abi şu soldakiler
Vurdum Mert onu.
Acuk erken gitti sanki ama.
Evet, erken gitti. Yapma be.
Hadi be. <laughs> Bari birini daha vursaydım. Bizim topun oralardaki arka trençler. O civardalar. Büyük map'ten söyleyeceğim.
abi ya.
Tank da orada. Salalım mı ufaktan?
Aç ticket.
Hazır fırsat.
Biraz daha. Bir tık daha.
Biraz daha mı?
Biraz zorlayın ama almayın. Vurun ama komple vurmayın adamları. Gitsin o sıra. Geri gidince alamayabilirler geri. Allah'ım yatıyormuş ya. Yine yatan eleman öldüm. Çarş iç delikten bakarsan direkt spotum.
Aa, gitti ya lan.
Dedim ama bu hızlı gider diye. Herifler 4 tane hack'la oynuyor. Anında sızıyorlar.
Şey mi? 4 tane beacon muhabbeti mi?
Evet, 4 tane büyük.
Ha, temizledim içeriği.
Temizledik. Güzel.
Doğdukça yeniliyorlar zaten.
Hadi be. Yakınlar bu arada beyler. İşaretimdeler. Yakın bayağı. Bunny dikkatli ol.
Araç vuruyor bir iki beni.
Yakın önünde önünde Bunny.
Araç vurdu bir iki tane.
Charge girdi duvardaki yarıktan. Arkanda olacak şu anda.
Canım bir.
Doğmaya çalışacağım senden.
Beacon'dan doğdum ben.
Ben de bir yakından doğayım bari. Loji sağda kulübe gibi bir şey var ya, oradalar. Bol ekleyeceğim orayı.
Önümde tank var. Önümde tank var.
Bol ekledim. Kalabalık bak.
Arkadan sniper atıyor ya.
Base'de sniper'lar var ya. Onlar çok değişik.
Bu araç sıkıntı. Bize sıkıntı, onlara değil de.
<laughs>
C'ye gidiyor. Gidiyor oraya.
Oğlum geleceğiniz mi gelmeyeceğiniz mi? Karar verin. Gelmediler. 270 iyi mi? Erken mi?
Yani şu an gidebilir.
Yani
Hemen çıktım içeriden. Giren girsin.
azıcık daha farmlayabiliriz ya.
No.
Kurtardım seni Efe.
Ben de seni kurtardım. Ama onu vuramam. Vur onu. Atla kafasına. Heh. Attım canı.
Bunny senin etrafında iki tane adam vardı. Volek'te gözüktüler ama şu an neredeler bilmiyorum. Bu ne oğlum, bu evin çatısı kalmamış.
Of be.
Ha, yatıyor duvar dibi, duvar dibi. Yerde yatıyor.
Ulan sniper var ya, az kalsın vuruyordu.
Aa! Buradaymış. Öldü.
Artık alsalar iyi olur. Bu kadar yeter bence C'de.
Bence de.
Bırakalım mı?
Ben bıraktım. Base'de SR deneyeceğim.
Bizim base'in çizgisinde adamlar gördüm Mert, yanlış görmediysem.
Evet var.
Gidin bayrağı çekin oğlum ya.
Aynı elemanlar.
Gidin bayrağı çekin. Ne yapıyorsunuz burada?
Aynı elemanlar ya.
İkisini de öldüm.
Salak bunlar ya.
İkisini de öldürdüm.
Beacon atıp koşuyorlar arkada. Hiçbir yararları yok yani.
Burada vardır bu arada beaconlar onların.
Var var bak ileride. Öldü.
Sol altta, sol altta, sol altta öldürdü beni. Şurada. Kulenin orada. Charge en son aşağıda taşların orada bir yerdeydi.
Göremedim.
Yazamadım ya. Loji vurmayın ha, tamam mı? Almalar lazım.
Aa, köşelerdekileri vuruyoruz. C'ye gidenleri değil de.
Yok, kimseye vurmayın ya.
Aa, C ile alakası olmayanları vuruyoruz ya. Köşede kuytu kuytu şeyde bayağı
Nereden yedin? Öldüm.
Charge iş.
Araç geliyor.
AD AD savaşları. Aracı elan trikledim.
Aracı hackledim ben de.
Mert bunları bir saattir vuruyorum.
Arka senin orada Milo.
Aynı elemanlar. Hala geliyorlar. Ne, kaç tane şeyleri varsa.
Evet aynılar işte. Beacon atıp duruyorlar. 4 tane beacon.
Kaç tane var bilmiyorum yani.
Abi bana gel, bana gel. Büyük büyük beacon var önümde. Bir büyük beacon'a yatıyorum şu an. Tam önümde. Abi biri kırdı beacon'ı bombayla.
O ne lan? Biri bir şey sıktı. Çok acayip bir sesi var.
Hayır, top kıyıkmış. Top kilimi de çaldı. Bizim base'e oturan top önümdeki killleri aldı. Mükemmel.
Ah lan, çocuğa saplamışım herhalde. Araç var.
Ot.
Arka. D2'den yedik.
Arkaya sızmış çünkü aynı eleman.
Canı bir. Aa, mermim bitti ya. O zaman Daban Johnny.
Orada bir yerde beacon var galiba.
Aynı elemanlar ya. Aynı eleman.
Otların içine koyuyorlardır ya benim yaptığım gibi. Ben de otların içine koyuyorum.
Yok işte öldürüyorsun, yenisi bir anda doğuyor yani sen öldürene kadar.
Shotgun. Yatıyor spotum shotgun. Medic.
B1'i bırakabiliriz beyler.
Öldü.
Loji nedir orada durum?
Bilmem.
Ha, sniper senin ağzına sıçayım.
Mümkünse medikleri vurmasanıza yine. Onlar gitsin kaldırsınlar.
Abi ben geleni geçeni vuruyorum ya.
Ya medik olduğunu görünce vurma, bırak.
Hı hı.
Seni öldürmeye kalkmadığı sürece.
53 kill, 53 asist.
Görmüyorum görmüyorum. Nereden? D1'in önü bayağı kalabalık bu arada.
Bu ne oğlum? Bu nasıl şey spawn? Adamların içine spawn oldu. Kim koydu onu oraya? Beacon'ı.
Ben koydum.
Charge koymuştur.
Bir doğdum bana bakıyorlar. D2'yi almaları daha iyi olur bu arada ya.
Hesaplı.
Spawn'a bak. Merak ettim nereden doğacağım diye.
Sızdılar sızdılar, önümde önümde.
Turnuvada en az 2 kişinin şey oynaması lazım bence. Recon.
Öyle yapıyorlar zaten, 4 tane Recon oynuyorlar.
Abi yani düşün bak 2 diyorum.
Hepsi beacon atıyor.
Çünkü bir kere sızarsan 4 tane farklı beacon'ı sakladığını düşün.
Reload'dayım.
Aynı eleman az önce öldürdüm, yine geldi. Spot'ta.
Aa, roket yedi o araç.
Yine sniper, yine sniper.
Ah. Cover'ı koydum ama. Böyle 150'ye düştük.
Abi ben de ne güzel oh gitti falan diye seviniyordum ya.
Ya şu araç nerede? Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Ha, görüşürüz.
Bizim adam böyle son milisaniyede adım attı ya.
Mert çok açıktasın.
Geliyorlar geliyorlar. Yok, tutma tutma tutma. D1 alırlar, bayağı kişi geliyor. D1'e koşanları vurmasanız mı? Bayağı kişi var orada.
Okey okey. Ben beacon attıydım oraya ama. Alamazlar gibi. Ah be çocuk ya. Kimse o adamını atan mahvetti ya.
Alırlar ya. Daha 140 ticket var.
Adammış o. Ne yapıyor lan dedik?
Hepsi Denizli 2'de bu arada.
Ya abi.
Artileri beynine mi yedim Mert?
Abi düşündüm de ya. Canım azdı dedim. Şimdi gireceğim. Artileri yiyeceğim. Saniye geçmedi yani.
<laughs> Oğlum bıçakla headshot attım lan adama.
Tepede.
Öyle bir şey var mı?
Evet, HS yiyebiliyorlar. D1 gidiyor. D1'e missile atmaya hazırlanın ya da D2'ye.
D1'i alıyorlar.
Sonra derdimiz kalmasın.
Gerek var mı sence?
Ya kill için.
Bilmem. Atacak olan var mı?
O ne lan, HS attı havada.
Atabilirdin ya. Artileri atabilirdin tam Delta 1'e veya 2'yi çekerlerken.
Atayım.
Yok şimdi değil lan.
Ha.
Aa, adam nerede ya? E'nin içine girmiş adam şurada.
Burada mı hala? Öldü.
Öldü. İyi gelmiş ha çakal.
Vurdum.
Aa!
Mert, Mert burada.
Burada da var, yere yatıyor şurada. Bunny. Uzaklaşmadıysan.
Ben biraz daha dur, ben bir daha <laughs> kaldırayım ve vurayım adamları.
Harbiden ya. Bütün pusuculara denk geldim ya.
Sızdılar dedim de dinlememiştiniz.
Lan ultimi ataydım bari. Elimde kaldı. Şurada taş yatıyor.
Aa. Galiba orada beacon var. Galiba orada beacon var Mert. Otun için tarasana.
Galiba değil, vurdum vurdum.
Ha tamam varmış.
Loci üstümde biri var.
Galiba.
Ölmediyse.
Ölmedi ya.
Ama galiba
Abu.
bu beaconların. Aa bir dakika. Mert geliyor adam.
Ölüyor.
Başka bir beacon daha varmış herhalde. E gidiyor.
Ben roketi salıyorum, salıyorum şuraya doğru. Bayağı adam ölür gibime geliyor.
E'nin girişi. Ya ulan burada niye doğdum ya?
Evet, tam girişine at.
Gel gel arkaladık gel. Siz tutun E'yi, biz bir yarım saate geliyoruz.
Oh.
Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Arkalamaya.
Onlardan da geldi.
Mert senin roket duruyor mu?
Duruyor.
Abi şaka gibi ya.
Loji. <laughs> Loji görmedik kanka. O da 3 aldı. Mert ilk defa geliyorum ha buralara, biliyor musun?
Tünel işte ya, atladığımız yer.
Yemin ediyorum ilk defa geldim.
Ya abi.
Ne oldu?
Spotum. Aynı eleman yatıyor orada.
Öldü.
Atayım mı?
Ben artileri de atacağım. Atamadım ki başkası at.
Tribe girdim artık ya. Bütün çalıları tarıyorum.
B'ye gidiyor.
Attım, o da attı.
Atabildin mi? Puanın gitti mi? İyi bak.
Gitti gitti.
Aa Loci, E'ye girmen lazım.
Attım da yetişecek mi işte.
Bir de spotunda adam var. Yetişir canım. Adam koştu.
Ha dur, onlar attı. Ben de şey atabilirim.
Bina içi, bina içi, bina içi.
Counter. Bina tarafındalar mı?
Evet bina içindeler.
Bina tarafında beacon var sanırım.
Attım ben de.
Ya sniper'a mı öldüm? Of. Ben araç çağıracağım.
Gidiyor yine.
Binaya doğru attım. Biraz girişe doğru attım. He ya binanın yarısı artı giriş. Geldi benimki. Bayağı aldım ben. Bayağı aldım.
Ya ne demek invalid location ya? Araç çağırabilir miyim? Teşekkürler. Bu ne yapıyor lan burada? Umarım aracı patlatmazlar.
Hala binanın içinde adam var. Ölmeyenler olmuş. 8K geldi.
Ay ay ay, aşağıdan çıkıyorlar, aşağıdan.
Ya. <laughs> Elektriğe gittim ya. Fuck. Dörtsün.
Neye gidiyor? Neye girmemiz lazım?
Lan bayrak gidiyor.
Vurdum 3 kişi.
166 loji devam devam, durmak yok.
Kırdım ya.
Devam devam. Geliştirebildiğin kadar geliştir.
Spotum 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 spotum.
Spotumda 2-3 kişi yatıyor. Milo. Milo Milo. Burası kalabalık Milo. Tam spotum kalabalık.
Ananı avradını, ne biçim öldüm lan.
Uzasın uzasın salın.
Bu arada onlar çekerse uzar.
Uzaması için bölgeye almaları lazım.
Onlar çekerse uzar. Biz çekersek uzamaz.
Allah bizimkiler alıyor ya herhalde.
Alıyorlar evet.
Ben araç verdim. Belki şey yaparlar diyor.
5 ticket.
GG.
Yok, overtime'e gidecek, alıyorlar.
Loji büyük map'ten bakıyorum.
Umarım gider.
Söyleyeceğim sana ama hiç kimseyi göremiyorum. O smoke'lu yere girersen belki bir şeyler olur. Uzayacak bu arada. Bayrağa girmeyin. Uzadı. Harika.
Oha ben var ya. Vurma vurma adamları vurma Mert bana sal.
Bırakın bırakın.
Bana mı salıyor?
Loji'ye bırakın. Loji volek atacağım senin için. Volekledim kankam.
Ya o.
Adam base'den şey topuyla Armor Piercer'la burada vurmanız lazım. Bölge gidiyor. Armor Piercer'la ikidir motora vurdu ve disable'ladı arabayı ya. İnanılmaz oyun.
Bölge GG.
Bitti oyun.
Alındı ya. Tüh, bir dakika daha vardı Loji'ye. Tüh be.
GG.
Kaç yaptın? 170 yaptın mı?
5.
175 mi yaptın?
Hmm.
Damn. Bir de tank
Kayda
Aptal oyun ya.
süreceğim.
almadım ama.
Tank süreceğim ben.
Allah belasını versin böyle oyunun ya.
Tank süreceğim ben diyor. Tamam, bir sonraki maçta.